GAP Sürücü Kursu İşletme Sahibi Faik Gökalp, İmam Hatip Meydanı'na yapılan akıllı kavşağın trafiğe kazandırılmasından dolayı Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir'e teşekkür etti. Niğde Belediyesi tarafından İmam Hatip Meydanı'ndaki trafik akışını rahatlatmak için akıllı kavşak projesi gerçekleştirildi. Projeyle kentin en önemli kilit noktalarından biri olan meydanda trafiğin akışı hızlandırıldı. Bu sebeple GAP Sürücü Kursu İşletme Sahibi Faik Gökalp, Başkan Özdemir'e ve belediye çalışanlarına teşekkürlerini belirtmek için ofisinin bulunduğu binaya pankart astı. Gökalp, İmam Hatip Meydanı kavşağının düzenlenmesinde özverili çalışmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Emrah Özdemir ve belediye personellerine teşekkür ederiz yazılı pankart astı.
Tamam mısın abi?
Olsa bile sırrında çektiği anda ben görüyorum.